Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla, yeni haberle karşınızdayız. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisine dair tüm yenilikleri kanalımızdan yayınlayacağımızı söylemiştik. Yeni bir yenilik çıktı arkadaşlar. Biz de anında sizlerle paylaşmak istedik. Alpnavruz ve İrem Helvacıoğlu'nun başrolünde oynadığı Yürek Çıkmazı dizisine dair tüm yenilikleri kanalımızdan yayınlamaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, hazırsanız şimdi haberimize geçelim. Cennet Tekin'in hayatındaki gerçekleri duyuramadığı, ölümünden sonra bir mektuba tüm çaresizliğini sığdırdığı acı çığlıklar bir bir yankılanacak. 1 Kasım'dan itibaren her salı 20.00'da TRT1 ekranlarında yayınlanacak olan Yürek Çıkmazı dizisinin tüm oyuncularının yeni paylaşımlarını kanalımızdan yayınlamaya devam edeceğiz. Yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar ama videom devam ediyor. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.